Şehit Yüzbaşı Ali Alkan Vakfı'nın Ankara'da Çankaya Belediyesi'ne ait salonda Olağanüstü Hal Hukuku başlığıyla düzenlediği konferansta konuşan AKP'li Bülent Arınç, 15 Temmuz'un ardından yaşanan ihbar olayları hakkında konuştu. Independent Türkçe'de yer alan habere göre, kürsüye çıkıp yaklaşık bir saatlik bir konuşma yapan Arınç, kanun hükmünde kararnameler ile ilgili mesajlar verdi. Yaklaşık 3 yıl önce, eski Anadolu Ajansı Genel Müdürü Kemal Öztürk'ün YouTube kanalındaki programa katıldığını ve bu programın "KHK'lar bir faciadır" başlığıyla yayınlandığını belirten Arınç, büyük bir fırtına koptu. Fakat KHK mağdurlarının bile çoğu beni savunmadı dedi. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilenlerden bazılarının büyük üzüntüsü olduğunu ifade eden Arınç, terörist olmadıklarını, belirli bir gruba sempati duyduklarını ve 15 Temmuz'daki hain darbe girişiminden uzak olduklarını söyleyerek, Ankara'da hain bir darbe girişimi yaşanıyor. Kars'ın Digor kazasındaki bir imam irtibat, iltisak ve aidiyet sebebiyle işinden oluyor. Hatta birilerinin ifadesiyle hakkında dava açılıp mahkum olabiliyor diye konuştu. Arınç, KHK'lıların utanç yaşadığını ve toplumdan koptuğunu savundu ve kendisiyle ilgili şu örneği verdi. Bir pazar yerine girsem, iki tane kafası beyni yıkanmış adam, bu FETÖ'cü diye bağırsa, bütün pazarın ne hale geleceğini düşündüm. 15 Temmuz'dan sonra meydanlara gitsek ve bu terör faaliyetine karşı çıksak dedim. İstihbarat geldi, belli insanlar orada sizi yuhalatacaklar, hatta belki fiili bir müdahaleyle karşılaşacaksınız dedi. Kendisinin şu anda aktif olarak avukatlık yapmadığını, arabuluculuğa devam ettiğini aktaran Arınç, açılan bazı dava ve iddianamelerden haberdar olduğunu belirtti. Arınç, KHK ile ihraç edilen bir akademisyen hakkında karşılaştığı bir olayı şu sözlerle dile getirdi. YÖK'e listeler gelmeye başladı. 3-4 tane Yükseköğretim Kurulu üyesi, listelere baktılar ve birisi çok tanıdık çıktı. Bırakın bunun FETÖ'cü olmasını, onlar bu adamı düşman bilirlerdi, dediler ve üniversitenin rektörüne niye KHK listesine koyduklarını sordular. O geçtiğimiz rektörlük seçimlerinde benim aleyhimde çalışmıştı cevabını aldılar. Arınç ayrıca ihbarlar öyle bir boyuta ulaştı ki, ev sahibi bile, kiracısını tahliye ettirmek için, benim kiracım FETÖ'cüdür dedi diye konuştu. FETÖ davalarında kriter olarak belirlenen gazete aboneliği, sendika üyeliği, okullara çocuklarını vermek, Bank Asya'ya para yatırmak gibi suçlamaların, dünyanın hiçbir yerinde irtibat, iltisak ve delil sayılamayacağı görüşünü savunan Arınç, FETÖ'yle irtibatlı ya da iltisaklı olmaya delil olarak gösterilen sendika üyeliği kriteriyle ilgili sendikalara, Milli Eğitim Bakanlığı aidat başına prim veriyordu ifadelerini kullandı. Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Arınç, Bank Asya'ya para yatırma kriterine ilişkin ise, isim vermeden bankanın açılış töreninde yer alan siyasileri hatırlattı. Arınç, KHK'lılara yalnızca AK Parti ile değil, Milliyetçi Hareket Partisi ile de temas kurmaları tavsiye etti ve şunları söyledi. Siyasette bugün Cumhur İttifakı söz sahibi ise, hedefinizde sadece AK Parti olmamalı.
Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili neden bir çalışmanız yok? Sayın Bahçeli'ye, onun hukukçu olduğunu bildiğimiz veya zannettiğimiz milletvekillerine neden ulaşmıyorsunuz? Onlar da söz sahibi. O kadar söz sahibi ki, 2 sene önce gerçekleştirilen bir şartlı tahliye mekanizmasına istediklerini koydular, istemediklerini terör suçlusu ilan ettiler. KHK'lıla ilgili af çıkarılmasına ihtiyaç olmadığını savunan Arınç, KHK'lar bir idari eylemdir. Basit bir kararnameyle bir iki maddelik bir kanun değişikliğiyle veya bir cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle beraat etmiş veya takipsizlik kararı almış olanların görevlerine iade edilmesi mümkün olabilir, diye konuştu.